Başkanım, isyanım var. Başkanım. Başkanım, isyanım var. Benim dokuz yaşındaki çocuğum Galatasaraylı oldu dün.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte Fenerbahçe'nin son yıllarına şöyle güzel bir yolculuk yapacağız. Ama önce bir alkış. Galatasaray üst üste üçüncü kez Süper Lig şampiyonu oldu. Tamam tamam Fenerbahçeliler kızmayın, hemen konuya geliyorum. Evet, on iki yıldır şampiyonluk göremeyen Koca Çınar Fenerbahçe ve yedi yıldır koltuğu bırakmayan bir başkan Ali Koç. Şimdi soruyorum, Fenerbahçe'nin asıl sorunu ne? Teknik direktör mü? Oyuncular mı? Yoksa Ali Koç gitmeli diyen binlerce taraftar mı haklı?
Ali Koç istifa! Ali Koç istifa!
Gelin birlikte bakalım. Ali Koç'u sadece eleştirmek kolay. Adamın da yaptığı doğru işler yok değil. Mesela kulübün mali yapısını toparlamaya çalıştı. Borç içinde yüzen Fenerbahçe'yi biraz da olsa nefes alır hale getirdi.
Bıraktığım mal varlığı ne kadar?
Ne kadar?
Sö- söyleyin.
Siz söyleyin.
altı yüz milyon dolardan fazla.
üç yüz verin, üç yüz verin size verelim.
He?
üç yüz verin size verelim.
Getirin almazsam şerefsizim. Tamam mı?
Altyapıya önem verdi, genç oyuncular için ciddi yatırımlar yaptı. Bugün forma giyen birçok genç oyuncuda onun emeği var. Kulüpte şeffaflığı artırdı. Taraftarla daha açık iletişim kurdu, basınla daha şeffaf bir çizgi çizdi.
Ve ben şunu da iddia ediyorum. Ali Koç'un başında olan Fenerbahçe bu ligde hiçbir zaman şampiyon olmaz.
Ama ey Ali Koç, şimdi biraz da gerçekleri konuşalım mı? yedi yılda sıfır şampiyonluk. Yani Fenerbahçe gibi bir kulübün bu kadar uzun süre kupaya hasret kalması kabul edilir gibi değil. Tam dokuz farklı teknik direktör. Hoca değiştirmekten lig bitmeden kimseye alışamadı. Transferde isabetsizlikler. Kaç tane oyuncu geldi, gitti. Bazıları yıldız diye geldi ama yıldız kaydı. Ve en önemlisi taraftarla aradaki o eski bağ artık çatırdamaya başladı.
Sen çok yaşa. Canım feda olsun sana.
Peki ne olacak? Eylül ayında olağanüstü seçim var. Ali Koç tekrar aday olacağını açıkladı ama taraftarlar artık yeter diyor. Kulislerde konuşulan isimler var. Mahmut Uslu eski yönetici, güçlü bir isim. Hakan Bilal Kutlualp camiada adı geçenlerden. Ve tabii en merak edilen isim Aziz Yıldırım. Dönecek mi? Dönmeyecek mi? Herkesin gözü kulağı orada. Şimdi size soruyorum sevgili dostlar. Sizce Ali Koç görevine devam etmeli mi? Fenerbahçe'nin kurtuluşu yeni bir başkanda mı? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Kim bilir, belki de bu videonun altındaki yorumlar bir şeyleri değiştirir. Videomuzu bitirmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Ali Koç istifa! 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 Ali